Evet, padoklarımızı sırayla geziyoruz. Kurudaki koyun padoğundayız. Hepsi e, yerinde oturuyor. Gayet huzur ve refah içerisindeler. E, ikinci padoğumuza doğru gidiyoruz. Bu da ikinci padoğumuz. Buradaki hayvan grubunu, çiftleşen bir grup var burada. dokuz Mayıs'ta çiftleşmiş. Devam ediyoruz. Başka bir gruptayız. Buradaki, burada dişi toklularımız var. Onlar da çiftleşme dönemini bekliyorlar. Çiftleşmeyi bekleyenler. Bunlar da dişi toklu grubu. Bir diğer dönem. Yani arada aralarında iki ay var bunların. Bunlar artık bunlar dişi kuzular. Bunlar işletmeden sevk edilecekler. dört beş aylıklar. Bunlar ise çiftleşmeyi bekliyorlar. Diğer bölmede de çiftleşmişler vardı. İlk bölmede de kurudakiler vardı. Farklı fizyolojik dönemleri e, görebildiğimiz bir kuzu fabrikası işletmesindeyiz. Burası e, muamele alanı, e, Saytart hayvan muamele alanı. Aynı zamanda e, işlemlerin yapıldığı alan. E, yeni bir bölme. Burada da bu sefer gebe koyunlarımız var. E, kırk adet e, bir e, gebe koyun padoğu söz konusu. E, gebe koyun padoğunu devam ediyoruz. E, bir yandan da doğumumuz var. Aynı işletmedeyiz. E, doğumlarımız devam ediyor. Çok güzel verimler elde ediyoruz. iki üç kuzu, e, tüm kuzularımız, e, dört yüzlerimiz de var. E, burada doğumhane, gene buradaki beslemeyi de, aynı besleme rejimini de not ediyoruz. Devam ediyoruz. E, başka bir bölümdeyiz. Evet, burası da kuzulu koyun bölmesi. Kuzulu koyunu da aynı zamanda aynı işletme içerisinde, aynı anda e, görüyoruz. Bu da farklı bir fizyolojik dönem. Devam ediyoruz. Yeni bir bölme. Burası e, sınırsız e, kuzu büyütme, sınırsız yemlemeyle kuzu büyütme bölmesi. Devam ettik ve e, evet, koç bölmesi veya başka bir deyişle babalarımız burada. Babalarımız burada yatıyorlar ve son bir bölmedeyiz. Bu bölmede de işletmenin e, sevk olarak e, satış yapacağı, aynen dişi e, kuzuların olduğu bölmede olduğu gibi burada da dişi kuzular var. E, erkek damızlık kuzular burada, dişi kuzu bölmemiz burada. Bunlar da satışa sevk edilecek kuzular.